Herkese merhabalar arkadaşlar. L T otuz beş Volkswagen bir araç aldık. Ee, biz her şeyi kendimiz yapmak istedik ama e, her şey dışarıdan göründüğü kadar kolay olmuyor. Böyle e, koltukları falan söktük. Söktükten sonraki e, hali bu. E, hazır alsanız daha mı güzel olur? Uyguna geliyor mu? Evet geliyor ama e, en azından sistemin ne olduğunu ya da nerede ne malzeme kullanıldığını hepsini takip etmek istiyorsanız hepsiyle kendinizin uğraşması gerekiyor. Böyle şeyleri falan söktükten sonra zaten direkt e, alt parke döşemelerine falan başladık. Yani parke döşemesine e, çok zorlamıyor ama mobilya vesaire e, orada duşakabin yerleri falan biraz zorlayacak biliyoruz. Ama adım adım yavaş yavaş bir şeyler zaten hızlı bir şekilde olmuyor. Parkeden sonra görüntüsü de zaten bu şekildeydi. Yani e, zor ama güzel bir başlangıç için e, bunlara katlanmak zorundaydık. Burada usta da biraz konuşuyor konuşuyor zaten. Bunları niye koymuşum bilmiyorum. E, seslendirme yaparken fark ettim ben de.